Kadın Kolları ve İlçe Gençlik Kolları Başkanım, geçmiş dönem ilçe başkanlarım ve benim büyük ailem. Ben bugün kısa konuşmayı düşünüyorum ama genel merkez yöneticisi olarak da altını çizmem gereken iki önemli nokta var. on dokuz Mart'tan bu yana partimize karşı girişilen bütün bu baskı ve zulmün altına yatan önemli bir nedenden bahsetmek isteyeceğim size. Görüldüğü gibi sadece zulüm ve baskı direnişin simgesi haline gelen Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı yapılıyorsa bunun altında önemli bir neden yatmaktadır. Emperyalizm Orta Doğu projesini şu anda masalarda kirli ideolojiyle beraber oluşturmaya çalışırken ortada bir gerçek var. Türkiye'de sistemin değiştirilmesi gerçek.